Merhabalar arkadaşlar. Ben Sertaç Polat. Marmara Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün eğitim öğretim süreçlerinde telefonun kullanımı üzerine bir sunum yapacağım. Öncelikle bir akıllı cihaz olan telefonun tanıtımıyla başlamak istiyorum. Cep telefonları teknolojinin icadından bu yana insanların hayatında aktif ve birinci öge olarak bulunuyor. Normal yalnızca iletişim için kullanılan cep telefonlarının aksine akıllı cihazlar teknoloji açısından başka bir yerde konumlanıyor. Normal cep telefonundan ayıran PDA özellikleriyle ve gelişmiş tasarımlarla akıllı telefonlar birçok alanda kullanıma açık hale geliyor. Bir diğer yanıyla da akıllı telefonları smartphone olarak adlandırıyoruz. Klasik iletişim aracı olan telefonun dışında bilgisayar, tablet gibi akıllı cihazların sağladığı kolaylıkları da artık akıllı cep telefonlarıyla o kolaylıklara ulaşabiliyoruz. İşlem, hesap tablolama, sunum, fotoğraf, ses, görüntü, internet erişimi, e-posta gibi e, birçok yoğun kullanılan özelliği akıllı telefonlarda bulabiliyoruz. E, telefonlar 21. yüzyılın başından itibaren birçok alanda kullanılmaya başlıyor. Ancak e, normal klasik iletişim aracı olarak kullanılan telefonların tarihi biraz daha eski tabii ki. Akıllı cihazlar özellikle 21. yüzyıl başlarından ve günümüze kadar gelişerek devam ediyor. Akıllı cihazlar hayatın birçok alanında kullanılıyor. Birçok yerde işimize yarıyor. Biz bugün eğitim öğretim süreçleri içerisinde eğitim öğretim yöntemleri arasında telefonu nerede görebiliriz? Telefondan ne gibi faydalar sağlayabiliriz? Bunlara bakacağız. Ve tabii ki bu süreçler içerisinde akıllı telefonun, akıllı cihazların özellikle bir eğitim aracı olduğunu da aklımızda bulunduracağız. Eğitim öğretim süreçlerinde neden telefon kullanmalıyız? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum.
Akıllı telefonlar klasik telefonların temelde iletişim aracı olmak amacıyla üretilen telefonların ana amacı olan iletişimi daha ileri seviyelere taşıyan cihazlar. Görüntü olarak, ses olarak, görüntü kaydı olarak farklı formatlarla bu iletişimi ileri seviyeye taşıyan cihazlar. Aynı zamanda iletişim biçimini çeşitlendiren cihazlar. E, örneğin akıllı olmayan bir telefondan klasik bir telefonda yalnızca sesle iletişim kurabiliyorken bugünkü akıllı cihazlarda hem ses hem görüntü hem yazım gibi yöntemlerle iletişim kurabiliyoruz. Görüşme ve etkileşimleri yalnızca iki bireyin arasında olmaktan çıkarıp gruplara ve sosyal ortamlara taşıyor. Grup telefon görüşmeleri, grup görüntülü görüşmeler, e, grup toplantıları gibi araçlarla sanal bir sosyal ortam oluşturuyor akıllı cihazlar bize. Özellikle de telefon. E, bir diğer yanı bilgisayar yetkinlik, daha fazla bilgiye erişim sağlanması ve öğrenme yolunun hızlılaştırılması. E, akıllı cihazlarla birlikte ortaya çıkan internet denilen bir kavram var artık. Ve internet sayesinde ulaşmak istediğimiz birçok bilgi artık elimizin altında ve akıllı cihazlarla, özellikle telefonlar vasıtasıyla e, internet üzerinden bu bilgi erişimini kolay ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. İşin biraz daha öğrenci ve okul boyutuna bakarsak, öğrenciler genelde kendi akıllı cihazlarına, özellikle telefonlarına aşinadır. E, öğrencileri sınıfta alıp başka bir teknolojik aletle ya da başka bir cihazla eğitim öğretim sürecine dahil etmek istediğimizde öğrenci o cihaza adapte olmak için belirli bir süre isteyecektir ve bu süre bizim eğitim öğretim sürecimizden bir eksi olarak bize geri dönecektir. O yüzden öğrenciler kendi cihazlarına aşina oldukları için adapte olmaları daha kolay olabilir. Öğrenciler kendi cihazlarını yanlarında taşıdıkları için evde, dışarıda, parkta, bahçede, herhangi bir yerde veya yolda okulda kullandıkları eğitim yöntemlerini dışarıya da aktarabilir ve buna kolay bir şekilde devam edebilirler. Öğrenciler kendi öğrenmelerinin sorumluluğunu daha çok alır. Çünkü akıllı cihazlar onların üzerine bir sorumluluk yükler ve bu sorumluluk içerisine eğitim öğretim süreçlerini de dahil etmeleri gibi bir güdülemeyi onlara verebilir. Bir diğer yanı çağımızın büyük sorunlarından biri <clears throat> mobil cihazların doğru ve uygun kullanıp kullanılmadığı. Öğrencilere eğitim öğretim yoluyla mobil cihazları da doğru bir şekilde kullanmayı, e, belki programlamayı veya mobil cihazın sağladığı diğer aksamları doğru ve uygun bir şekilde öğretmek için bu bir fırsat olabilir.
Öğrenci ve öğretmenler zaman zaman teknolojik aletler ve özellikle telefon üzerinde sayesinde rollerini değiştirebilirler. Derste yalnızca e, öğretmen ders anlatırken öğrenci elindeki akıllı telefonu kullanarak oradan edindiği bilgilerle ders anlatabilir, ders içerisinde bir sunum yapabilir ya da telefonu bir öğretici olarak görüp e, öğretim sürecini yalnızca öğretmen üzerinden değil, telefon üzerinden de sağlamaya çalışabilir. Öğrenciler teknolojiyi sever, teknolojiyi öğrenmeye ilgilerini artırabilir. Özellikle lise çağındaki ve öncesindeki öğrenciler doğdukları çağ itibariyle teknolojiye aşina olan çocuklar oluyor genelde. Bu yüzden teknolojinin içine doğmuş oluyorlar ve onlara yapmak istediğimiz eğitim süreçlerini onların sevdiği bir alana, yani teknolojinin içine dahil ederek sunduğumuzda onlar bundan muhakkak zevk duyacaklardır. Bir diğer yön ise daha kişiselleştirilmiş öğrenme olanakları sunar. Önceki sayfada da söylediğim gibi öğrenciler kendi akıllı cihazları üzerinden eğitim öğretime telefon sayesinde dahil olurlar. Ve bu onlara bir kişisellik sağlar. Kendi istedikleri sitelere, kendi istedikleri programlara ya da kendi istedikleri öğretim yöntemlerine telefon sayesinde ulaşabilirler. Şimdi biraz telefonun eğitim öğretimde kullanılma biçimlerini, derslerde ve sınıf ortamında neler yapılabilir? Öğretmen öğrenci arasında telefon kullanımı nasıl olabilir? Onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle öğretmen, öğrenciler ve veliler arasındaki iletişimi, haberleşmeyi kolayca sağlayabilmek için ortak haberleşme gruplarını kullanabilir. Bu gruplar üzerinden öğrencinin takibi ve ödevlendirilmesi anlık biçimde ve kolay bir şekilde yapılabilir. Ekranda gözüken WhatsApp, Telegram, Line gibi başta gelen uygulamalar sayesinde öğretmenler öğrencilerle tek tek bir bir iletişim kurmak yerine sosyal gruplar oluşturup, sanal sosyal gruplar oluşturup o gruplar üzerinden öğrencilerin ödevlendirmesini, ödev takibini, ders aktarımını veya herhangi bir konudaki bir haberleşmeyi kolay ve rahat bir şekilde yapabilirler. Bir diğer yanı telefonları artık kolayca bir şekilde sınıflarda bulunan akıllı tahtalara bağlayabiliyoruz, aktarabiliyoruz. Hemen hemen Türkiye'deki okulların birçoğunda akıllı tahta bulunuyor. Ve eğitimde şu an akıllı tahtalar hala aktif olarak kullanılıyor. Öğrenciler kendi cihazları kişiselleşmiş cihazlar olduğu için derste herhangi bir göstermek istedikleri bir dosyayı, bir programı, fotoğrafı, görüntüyü veya herhangi bir sesi öğretmen gözetimi altında akıllı tahtaya telefonlarını kolay bir şekilde bağlayıp aktararak sınıf içerisinde gösterim yapabilir. Ayrıca telefon, öğretmen telefonundaki veya öğrenci telefonundaki herhangi bir dosya, bir kitap PDF veya bir makale gibi dokümanlar kolay bir şekilde akıllı tahtaya aktarılabilir. Eğitim öğretimde yardımcı olan uygulamalar ve yazılımlar. Biliyorsunuz bir pandemi süreci geçirdik 2020 yılları civarında. Bu süreçte eğitim öğretim süreçleri tamamen online ortama taşındı. Ve bu ortamda yapılan derslerin, eğitimlerin çoğu şu anda da sunum yaptığım Zoom programı üzerinden ya da TRT EBA TV gibi bir şey keşfedildi. Ya da bir diğer yanıyla Google'ın geliştirdiği Google Meet uygulamasıyla pandemi dönemindeki eğitim öğretim süreci bu şekilde, bu uygulamalar sayesinde yönetildi. Bu uygulamalar bize neler sağlıyor? Öncelikle bu minvaldeki birçok uygulamanın ortak özelliği e, grup eğitimine yönelik olmaları. Örneğin Zoom. Zoom'da herhangi bir toplantı açtığınızda ve öğrencileri bir linkle, kolayca bir linkle veya bir kodla o gruba dahil edebildiğinizde öğretmen bir yönetici niteliğinde olup öğrenciler de o gruba dahil olan kimseler olarak bir grup toplantısı yapılabiliyor ve bunun üzerinden ders aktarımı yapılabiliyor. Aynı zamanda öğretmenin kullanmak istediği e, kitap, PDF veya herhangi bir görüntü, ses Zoom programı ve o minvaldeki programlar sayesinde ekrana kolayca bir şekilde yansıtılıp öğrencinin göz önüne getirilebiliyor. Bir diğer bahsetmek istediğim ve bence çok önemli olduğuna inandığım Google Classroom. Sol tarafta gördüğünüz fotoğraflarda eski klasörler var. Öğrenciler eskiden bu klasörler içine dosyalarını, defterlerini, kitaplarını ya da öğretmenin verdiği herhangi bir kağıdı koyup ellerinde taşıyarak okula gidiyorlardı. Google Classroom aslında hemen hemen bu görevi karşılayan bir yazılım sistemi. Öğretici tarafından Google Classroom'da açılan bir sınıfa, bir sanal sınıfa, öğretici istediği bütün dosyaları, ses dosyalarını, görüntü dosyalarını, kitapları, PDF'leri ve bu tarzdaki her şeyi yükleyip daha sonra öğrencileri bir kodla veya bir linkle bu sınıfa davet ettiğinde e, sınıfındaki bütün öğrencileri bu erişimi kolay bir şekilde açabiliyor ve öğrenciler istedikleri zaman, istedikleri yerde, ister telefonlarıyla, ister bilgisayarlarıyla, ama konumuz telefon olduğu için ben telefon özelinde söylüyorum. E, Telefonlarıyla kolay bir şekilde Google Classroom'a dahil olup öğreticinin oraya yüklediği e, bütün programları, dosyaları, ses dosyalarını, görüntüleri vesaire kolay bir şekilde görüp, edinip onlar üzerinden ders takibini gerçekleştirebiliyor. Benim sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.